Gençlerin dijital dünya ile ilişkisini nasıl değerlendiriyorsun?
Çok fazla. Hepimiz e, gençler olarak ve bence artık yetişkinler de bu işin içinde e, çok fazla içindeyiz. Sürekli o dijital dünyanın içinde yuvarlanıp duruyoruz.
Peki diğer sorum. Gençler sosyal medya mecralarını sizce verimli kullanabiliyor mu?
Hayır, kullanamıyoruz. Ben bir genç olarak söyleyeyim. Vaktimin çoğunu orada çarçöp ediyorum ve e, hiçbir verimi olmuyor bana. Sadece zamanımı öldürmüş oluyorum.
Pandemi sürecinde Türkiye sizce nasıl bir sınav verdi?
Bence iyi bir mücadele verdi. Özellikle eğitimin ilk günlerinde kapatılması, ilk vakayla beraber okulların kapatılması iyi bir mücadeleydi. Bence elinden geleni yaptı.
Spor için e, yapılan yatırımları nasıl buluyorsun?
Bence iyi ve yeterli. Neredeyse her ilçede iki üç tane spor tesisi var. Ulaşabiliyoruz. Yüzme havuzları oluyor. Bence bu konuda iyiyiz.
Türkiye seyahat etme konusunda iyi bir ulaşım ağına sahip mi sence? Mesela yollarımız sence ulaşılabilir mi?
O konuda evet haklı. Özellikle İstanbul'un raylı ulaşım sistemleri ve genel yollar çok güzel. Çünkü her yere kolayca hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Köprüler sağ olsun, yollar.